Merhaba sevgili dostlar. Bugün size yine çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Eşiniz sizi dinlemiyor mu? İşte bu konuyla ilgili size verebileceğim beş önemli nokta. Şimdi daha önceden aldığım notlarla size bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Tekrar konuyu ele alıyorum. Eşiniz sizi dinlemiyor mu? Etkili dinlemenin beş anahtarı. Birçok çiftin ilişkilerinde yaşadığı temel sorunlarından biri dinlemediğini, dinlenmediğini hissetmek. Oysa sağlıklı bir iletişim konuşmakla değil, aktif ve dikkatli dinlemeyle başlar. Şimdi etkili dinlemenin beş temel anahtarını sizinle birlikte ele alıyoruz. Gerçekten orada olmak. Yani eşiniz size bir şeyler anlatırken siz gerçekten orada mısınız? Ee, yıllar önce bir arkadaşım bana eşini, eşinden bahsetmişti. Ee, dedi ki bedeni burada ama beyni, ruhu bizim yanımızda değil. Başka bir yerde. Ne kadar güzel anlattı gördüğü şeyi. İşte benim de söylemek istediğim bunlar, bu ve buna benzer şeyler. Gerçekten orada olmak. Zihinsel ve fiziksel olarak. Dinlemek sadece kulakla yapılan bir eylem değildir. Karşınızdakine tüm varlığınızla orada olduğunuzu göstermek gerekir. T V açık. Telefona bakıyor. Akıl başka bir yerdeyse dinle, dinleme mümkün olabilir mi sizce? Mümkün değil. Göz teması kurmak, yüzünüzü ona çevirmek, beden dilinizle buradayım, seni dinliyorum, anlattıklarını hissedebiliyorum demek çok kıymetlidir. Karşı taraf, eşiniz size bir şeyler anlatırken kesmeden ve savunuya geçmeden, bakın burası çok önemli, savunuya geçmeden, yani ben bunu bundan dolayı böyle yapmıştım da şundan dolayı şöyle yapmıştım da işte o yüzden bunu getirmiştim de falan gibi savunuya geçmeden sadece dinlemek. Bedeninizle ve ruhunuzla dinlemek. Eşiniz bir duygu paylaştığında hemen cevap vermek, savunma yapmak ya da çözüm üretmek yerine sözünü bitirmesine izin vermek gerekir. Bakın bu çok önemli. Sözünü bitirmesine izin vermek gerekir.
Ama sen de ya da yanılıyorsun, hayır öyle değil gibi tepkiler dinlemeyi kesintiye uğratır. Sadece ne hissettiğini duymak istiyorum demek bile süreci değiştirebilir. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani dinlediniz, dinlediniz. Ha, neden suskunsun falan diye bir cevap geldi karşı taraftan. Sadece ne hissettiğini duymak istiyorum, anlamaya çalışıyorum demek bile iki iletişimi farklı yönde değiştirebilir. Empati kurmak, yargılamamak. Dinlerken amacınız anlamak mı, haklı çıkmak mı? Bakın, amacınız haklı çıkmak mı, anlamak mı? Tabii ki anlamak olmalı. Empatik dinleme, karşı tarafın duygusunu kendi filtrenizden geçirmeden anlayabilmeyi gerektirir. Bu durumda ben de benzer hissedebilirdim yaklaşımı yargılamadan dinlemeyi sağlar. Yargılamadan dinlemek. Anlayarak anladığını göstermek. Ne demek bu? Eşinizin söylediklerini kendi kelimelerinizle tekrarlamak. Bakın üstüne basarak söylüyorum. Eşinizin söylediklerini kendi kelimelerinizle tekrar edip ayna şeklinde karşı tarafa sunmak. Onun anladığını hissetmesini sağlar. Nedir bu? Mesela örnek veriyorum. Yani sen bugün eve geldiğimde seni fark etmediğimi hissettin. Doğru mu anladım? Aynalayarak karşı tarafa onu anladığını hissettiriyorsunuz. Gibi cümleler inanın bana çok etkilidir. Bu teknik iletişim kazalarını en aza indirir. Son teknik duyguları kabul etmek. Dinlemek karşı, karşımızdakinin duygularını düzeltmeye çalışmak değil. O duygularla yer, o duygulara yer açabilmek. Karşınızdakini dinliyorsunuz ve dinlediğinizde onu düzeltmeye çalışmak yerine o duygulara yer açıyorsunuz. Böyle hissetmene gerek yok yerine bu şekilde hissetmen anlaşılır demek daha onarıcı.
ve ilişkiyi daha düzgün bir biçime sokma şeklidir. Kabul edilen duygu zamanla yatışır, reddedilen duygu ise savunma yaratır. Tekrar ediyorum. Kabul edilen duygu zamanla yatışır, reddedilen duygu ise savunma yaratır. Gelelim sonuca. Her birey duyulmak ister, görülmek, anlaşılmak ister. Evliliğin içinde etkili dinleme alışkanlığı geliştikçe bağ güçlenir, bağ güçlenir. Çatışmalar daha hızlı sonuçlanır, çözülür ve ilişki derinleşir. Unutmayın, dinlemek sevilmek kadar iyileştiricidir. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.